Merhabalar, ben gecenin şahidi. Birazdan seslendireceğim yaşanmışlık, yirmi yedi yaşında Nazlı Hanım'ın tarafıma gönderdiği maili içermektedir. Herhangi bir yanlışlık olmaması adına tarafıma gönderilen maili aynen seslendireceğim. Adım Nazlı. Hayatım benim gibi normal yaşantısı olmayan insanlarla aynı. Anlatacaklarım çok uzun ama kısaca yazmaya çalışacağım. Yetim olarak büyüdüm. Zorlu bir hayattı ve kız çocuğu iseniz her şeyden kendini koruman gerekir. Ama onlardan korunamazsın. Büyütüldüğüm ailenin bir akşam yemeğinde konuşmaları duymamla değişti. Normalleştirmeye çalıştığım hayatım. Evlatlık olduğumu hiç saklamadılar ve evlatları gibi büyüttüler. Açık söyleyeyim, İnternette ya da birçok yerde yazılan veya söylenen söz gibi kötü bireyler tarafından büyütülmedim. Bu aile beni kendi evlatları gibi sahiplendi ve ben yirmi iki yaşıma kadar yanlarındaydım. Ta ki ben onları o akşam yemeğinde duyduklarım yüzünden terk edene kadar. O akşam yemeğinde öz ailemin büyük bir yangında öldüğünü ama yangının çıkma sebebinin insanlar olmadığını söylüyordu üvey annem. Üvey babam, hurafelere inanma. Cinlerin işi gücü yok. Bu zavallı kızın ailesinin evini mi yakmış? İnanmayın böyle saçmalıklara. Sakın ha, çocuk duymasın böyle şeyler. Hassas bir süreçten geçiyor zaten, diye konuşmaları devam ediyordu. Annesiz ve babasız büyümenin yanı sıra onların asla yüzlerini görmemek, bilmemek, nasıl bir duygu olduğunu yazacağım yazımla tarif etmek siz de takdir edersiniz ki imkansızdır. Odama çekilip laptopumu açıp cinlerin dediği gibi ev yangınları çıkartıp çıkarmadığını araştırmaya başladım. İnternette bulduğum bilgiler vardı ama hepsine birer hurafe olarak bakılıyordu. Bunu bunlarla uğraşan birileri sayesinde öğrenebilirdim. Açık söyleyeyim, onlarla uğraşan insanları bulmam pek de zor olmadı kardeşim. İnternette yüzlerce büyü yapan, yaptıran insanlar ve onlara ait adres ve iletişim bilgileri vardı. Bunları gördüğümde şaşırdım. Devletimiz böyle şeylere nasıl müsaade ediyordu? Acaba bu siteler kontrol ediliyor muydu diye sordum. Akabinde araştırdım. Meğersem devletimizin verdiği belgeler bile varmış. Onlara da metafizik uzmanı ya da medyum deniliyordu kısacası. Anlayacağın vergi levhaları bile vardı.
Onlardan bir tanesini arayıp cinlerin ev yakıp yakmadığını sormam üzerine aradığınız numara sadece yüz yüze bakım yapmak için randevu telefonudur efendim diye cevap alıyordum. Allah rızası için cevaplasanız ne olur ki demem üzerine maalesef efendim ben de görevliyim diyerek telefon yüzüme kapatıldı. Ve akabinde tekrar arayarak bir başka metafizik uzmanıyla uğraşmak yerine hazır bulduğum numarayı arayarak randevu almak zorunda kaldım. Ertesi günü okula diye randevu aldığım medyuma gittim. Evi öyle korku filmlerinde görmeye alışık olduğumuz gibi değildi. Normal, sıradan yaşantısı olan insanlar gibi diziliydi evi. Yaklaşık on üç kişinin ardından bana sıra geldi ve içeri girdim. kırk beş yaşlarında birisi vardı. Buyur evladım, anlat. Senin derdin ne? Demesi üzerine ailemin, evinin cinler tarafından yakıldığını ve bunun mümkün olup olmadığını sordum. Bana böyle bir şeyin mümkün olduğunu söyleyince neden böyle bir şey yaptıklarını öğrenebilir miyim diye sordum. Öğrenmesini öğrenirsin kızım ama pahalıya mal olur diyerek bayağı tuzlu diye tabir edebileceğimiz bir fiyat istedi benden. Yanımda o kadar paranın olmadığını söylemem üzerine onlarla iletişim kurmak çok pahalıdır kızım. İstedikleri bedeller için harcanır bu paralar. Biz de keyfimizden istemiyoruz herhalde. Değil mi bu kadar parayı? Veya hayır işi yaptığımızı söylemedik değil mi sana? Diyerek ufaktan da olsa rencide etmeyi başarmıştı. Anlıyorum, teşekkür ederim diyerek oradan ayrıldım. Eve geldiğimde annem oradaydı. Tüm cesaretimle yanıma gidip bugün babamla olan konuşmalarınızı duydum. Bildiğin ne varsa anlatır mısın anne? Rica etsem demem üzerine. Anlıyorum dedi. Birer kahve yapalım. İçerken anlatayım kızım demesiyle kahvelerimizi alıp oturmamız üzerine annem anlatmaya başladı. Bunları anlatmak zor ama sonuçta bilmek hakkın. Bak kızım, seni yetimhaneden dört yaşındayken aldık. Babam ve ben çok çocuğumuz olsun istedik ama olmuyordu. Biz de bir evladımız olsun diye yetimhaneye müracaat ettik. Senin uysallığın ve yalnızlığın, güzel tebessüm edişin, içimdeki annelik duygusunu ön plana çıkartıyordu. Sende garip bir şey vardı. Ben de senin evladımız olmanı istediğini söyledim. Ve onun için gerekli müracaatı yaptık.
Bunun üzerine gerekli evrakları imzalaması için baban içeri girdi. Ben dışarıda bekliyordum. Bir hademe kadın yanıma yaklaşıp, o çocuğu ellemeyin. O çocuğun ailesi cinler tarafından öldürüldü. Ve o çocuk da izleniyor olabilir dedi. Ben de nasıl yani hanımefendi deyince yanımdan kısa süreliğine uzaklaşıp tekrar geri gelip adres yazılı bir kağıt verip bu adrese git sor dediklerimi anlatırlar dedi. Baban imzayı atmış dışarı çıkmıştı. Babam böyle şeylere inanmaz. Hurafe dediğinden kağıdı hemen cebime koydum. Seni alıp bu içinde olduğumuz eve geldik. Baban ve ben seninle güzel zamanlar geçirdik. Ama geceleri sen sen değildin. Birçok kez yatağından kalkıp bizi izliyor, bizler gözümüzü açtığımızda ağlamaya başlıyordun. Bu tuhaflıklarını babana söyleyince o bebek meleklerle oynuyordur. Saçma sapan hurafelere inanmayı bırak artık, yat uyu diyerek cevap veriyordu her seferinde. Bir gün alışveriş yaptıktan sonra para öderken elime o kadının verdiği adres yazılı kağıdın gelmesiyle alışverişi bitirip seninle beraber o evin olduğu bölgeye gittim. Orada yaşayan insanlara durumu sordum. Kimisi soba yangınından çıkan kıvılcımla evin tutuşup ailenin yangına uykuda yakalandığını, kimi de o evin şartelinden çıkan kıvılcım sonucu yanıp annem ve babanın yangına uykuda yakalandığını söylediler. Senin ise o an emekler pozisyonda yangına bakıp ağladığının duyulmasıyla kurtulduğunu anlattılar. Ondan sonra daha oraya gitmedim. Yedi yaşındayken uyur gezerliğim başladı. Garipti. Biz uyurken dışarı çıkıp evin bahçesinde ayakta duruyor ve beni mi istiyorsunuz diyordun sürekli. Bu durum beni rahatsız edince seni aldığımız yetimhaneye gelip o hademe kadını bulmak istedim. Kadını tarif ettim. Öyle birinin asla çalışmadığını söylediler. Sonra polis ve savcılığa başvurmamla kamera görüntülerine bakıldı. Seni almaya geldiğimiz günün tarihine bakıldı ama ben kapıda duruyorum ve kimseyle konuşmuyorum. Konuştuğum kadını aldığım kağıda kadar hatırlıyorum ama kayıtta öyle bir şey yok.
Özür dileyerek orayı terk ettim. Bu durumdan korkunca Ayten adında bir kapı komşumuz vardı. Durumu anlattım. Senin okulda olduğun bir gündü. O da bayağı şaşırdı. Sonra bir hoca tanıdığını söyledi. Pek itibar etmesem de böyle kişilere merakıma yenik düşüp gittim. Senin sahipli olduğunu ve aynı kanı taşımadığımız için bize bir zarar vermediklerini söyledi. Sonrası malum işte kızım. Alıştık zamanla. Ama o hocanın dediği gibi cin filan da görmedik. Annemin bunları anlatması üzerine o adresi istedim. Annemin yardımıyla ertesi gün o adrese geldim. İki katlı bir ev vardı karşımda. Anne, şu çarşaflı teyzeye soralım mı dememle, hangisine kızım demesiyle nasıl oldu bilmiyorum kardeşim ama bir anda kayboldu. Kayboldu anne bir anda dememle annemin sol tarafında bulunan evin camından bize bakan insanları gördüm. Ve onlara seslendim. Hey, bakar mısınız? Diye seslendiğimde annemin sesiyle kendime geldim. Kızım iyi misin? Kime sesleniyorsun demesiyle şu binadan bize bakıyorlardı da anne. Belki de bizi tanıyorlardır. Zillerine basıp bir sorsak mı ne dersin demem üzerine olur kızım nasıl istersen dedi. Binaya yönelip kapının ziline basmaya başladım ama açan yoktu. Israrcı oldum, defaatçe kapıya vurdum ama yok. Hiçbir şekilde karşılık bulmuyordu bu davranışım. O sırada arka binadan bir hanımefendinin sesiyle kendime geldim. Hanımefendi kime bakmıştınız dedi. Şey, şu evden bize bakıyorlardı. Ben de annemle bir şeyi araştırıyordum da belki bizi tanıyorlardır. Onun için zillerine bastım ama kapıyı açmamakta ısrarcılar. Onları rahatsız etmek değildi niyetim demem üzerine. Hanımefendi o ev boş. Hem de yıllardır. Siz kimi gördüğünüzü zannettiniz bilmiyorum ama sanırım binaları karıştırıyorsunuz. Hayır hayır bu bina eminim dedim ama kadın tebessüm edip bekleyin geliyorum dedi. Ve elinde bir anahtarla yanımıza geldi. Buyurun hanımefendi, ben size yardımcı olayım diyerek evin kapısını açtı. Evin içine davet etti. Buyurun bakın dedi, kimse var mı bakın. Evin içine girdik. Gerçekten kadının dediği gibi. Ev boştu. Ev boş olmasına boştu kardeşim ama asıl soru şuydu. Gördüğüm insanlara da eminim ve onlara seslendiğimde perdeyi hemen kapattıklarını gördüğüme de. Ama gel gelelim anlat anlatabiliyorsan. Gördünüz mü hanımefendi, ev boş. Sanırım siz binaları karıştırdınız deyince, sanırım hanımefendi kusura bakmayın sizi de yorduk, rahatsız ettim ama diyerek müsaade istedim annemle beraber.
Annem benim bu tavırlarımdan korkmuş, eli ayağı titremeye başladı. Bunu görmemle bir şey yok anne diyerek annemle beraber eve geldik. Annem, orada korktum ama sormadan edemeyeceğim kızım. Ne gördün diye açtı konuyu. Ben de gördüklerimi anlattım. Kısa süre yüzüme baktı sessizce. Ve sonrasında sen ciddisin, şaka yapmıyorsun dedi. Kızım, pek itibar etmem ama hacı hoca mı bulsak bu işlerden anlayan demesiyle hepsi para istiyor. Hem de yüksek mevlalar. Ve pek itibar bırakmadılar bende. Sanki insanların hastalıklarından maddi kazanç elde ediyorlar. Bilmiyorum anne, kafam karışık demem üzerine. Ben bir araştırayım kızım. Sonra sonra Bağdat'ı bulmuş millet. Biz de elbet gerçekten bu işlerden anlayan iyi birini buluruz demesiyle. Sen bilirsin anne, ne yapmak istiyorsan yap, ben çok yorgunum diyerek yanından ayrılıp odama çıktım. Takdir edersin ki kafam allak bullaktı ve çaresizce olup bitenin üstünden nasıl geleceğimi bilmiyordum. Günün yorgunluğunun verdiği halsizlikle beraber tatlı bir uyku çökünce direkt yatıp uzandım. Gözlerimi açtığımda odamın kapısı açık ve onun önünde bana arkası dönük siyah bir şey duruyordu. Kimsiniz dememle kayboldu. Halüsinasyon da diyebilirsin ama olmadığına eminim. Çünkü birinin varlığını hissedersin ya hani, onun varlığını hissettim. Ve seslenmemle kaybolmasını gördüğümde bu yüzden eminim kardeşim. Korkuyu atlattıktan sonra yatağımdan kalkıp alt katta bulunan banyoya gidip elimi yüzümü yıkadım ve salonda biraz kafamı dağıtmak adına televizyonu açtım. O anda benim odamdan şiddetli bir cam kırılma sesiyle yerimden irkildim. Ve dışarıdan birisi sesleniyordu. Defol, istenmiyorsun burada. Senin yüzünden oluyor bunlar. Şeytanın tohumusun sen. Pis iblisin tekisin, pis büyücüsün diye bağıran biri vardı. Babam odama dalıp kırılan cama yaklaşıp kimsin, ne istiyorsun bizden demesi üzerine babamın seslenişini cevaplamadan kaybolmuş. Babam bana dönerek kızım bize anlatmak istediğin bir şey var mı diye sordu. Ben de yok dedim. Ama babamın cevabı peki öyle olsun, öğreniriz varsa da diyerek odasına gitti. Annem yanıma gelip kızım benimle paylaşmak ister misin deyince ben de anne uykudan uyandığımda garip bir şey oldu dedim. Uykudan kalktığımda odamın kapısı açık. Siyah bir şey bana arkası dönük odamın kapısının önünde duruyordu. Ona seslenmemle kayboldu dedim. Kızım belki halüsinasyon görmüşsündür demesi üzerine halüsinasyon olmadığına eminim. Bugün o yere gittikten sonra oldu, anlamıyor musun anne?
Peki kızım, ne yapacağız, ne düşünüyorsun demesiyle bilmiyorum cevabını verdim. Kahve yapayım da içelim o zaman kızım. Rengin benzin atmış. Hem kendine gelirsin deyince olur anne dedim. Sen otur, ben yaparım diyerek mutfağa gitti. Ben de ne oluyor bu akşam diye düşünüyordum ki mutfaktan kırılan fincan sesleri üzerine yerimden irkilip mutfağa koştuğumda annem bana bakıp kala kaldı. Anne iyi misin diye sormamla annemin bedenini ele geçiren titremeyi adeta canlı canlı görüyordum. Titreyen sesiyle "Kıkı kızım, sen geldin, fincanları eline verdin, bir anda kayboldun. Sonrası ortada işte. Ama sen geldin gördüm yani kızım. Gerçekten gördüm bak" demesiyle babam içeri dalıp ne oluyor bu akşam size? Birinizin odasının camını kırıyorlar. Sonra mutfakta fincan kırıyorsunuz. Benim bilmediğim ne varsa geçin salona, bana her şeyi anlatın. Benim sinirimi bozmayın gece gece demesiyle salona geçtik. Annemle beraber babama her şeyi anlattık. Babam da peki anladım. Ben gerekeni yapacağım merak etmeyin. Hadi siz annenle yatın. Ben de iş saatine kadar az salonda uzanıp televizyon izleyeyim. Bu saatten sonra uykum kaçtı zaten diyerek annemle bizi gönderdi. Sabah ezanıyla beraber uyandım. Temiz hava almak için balkona çıktım. Sigara içiyordum. Annem yaşlarında bir kadın, çocuğum bir bakar mısın diye bana seslenince, buyur teyze demem üzerine, evladım yanıma gel, çok önemli dedi telaşlı bir halde. Konu ne teyze, kimsin, niye gelmem gerekiyor demem üzerine, dün gece yaşadıklarının hepsinin cevabı bende kızım, çabuk yanıma gel demesiyle bütün dikkatimi çekmeyi başarmıştı. Üstüme hırkamı alıp dışarı çıkıp kadının yanına gittim. Bak, beni izliyorlar. Sana yardım edeceğim. Dediğimi yap, başka bir şey sakın sorma güzel kızım. Şimdi annenle geçen gittiğiniz evin oraya git ve aileni kaybettiğin evin üstüne yapılan evin kapısını çal. Başka bir şey yapma. Anlıyorsun değil mi? Diye de ikaz etmeyi unutmadı. Teyze sen kimsin? Nereden biliyorsun yaşadıklarımı dedim ama fazla şey sorma. Dediğimi yap diyerek onu bekleyen taksiye doğru yürüdü. Kala kaldım orada öylece ama maalesef. Evet, şaka gibi. Tanımadığım bir kadın taksiyle gelmiş ve bana bunları söylemek için. Sonrasında annem balkondan kızım dışarıda ne yapıyorsun bu saatte demesiyle geliyorum diyerek eve girdim. Ve anneme kadınla olan konuşmamı anlattım. Annem başladı tabii ki. Kızım saçmalama, kimdir nedir bilmiyorsun. Dur elbet bir çözüm bulacağız.
Demesini aynen anne diyerek atlatıp ben biraz hava alacağım diyerek kadının dediğini yapmak için o evin oraya gittim. Çünkü hayatımda ilk defa gördüğüm bir kadın dün akşam neler yaşadığımı çok iyi biliyordu. Cesaretimi toplayıp ailemin yandığı evin üstüne yapılan evin kapısının zilini çaldım. Karşıma bana bunca şeyi söyleyen kadın çıkmış, kala kalmıştım öylece. Demek geldin, geç içeri demesiyle içeri geçtim. Benden korkma, sana zarar verecek biri değilim kızım. Lütfen otur şöyle ve beni dinle ne olur diye sözlerine başlaması üzerine onu kırmamak adına davetini kırmayıp oturdum gösterdiği koltuğa. Anlatmaya başladı. Bak kızım, ben artık tövbe etmiş biriyim. Ve bunca şeyi nasıl anlatacağım bilmiyorum ama dualarım kabul olmuş olmalı ki sen geldin. Ben babanı ve anneni çok iyi tanıyan biriyim. Sana her şeyi anlatacağım ama ben lafımı bitirene kadar asla sözümü bölme, tamam mı demesi üzerine. Peki, sizi dinliyorum dedim. Ben babanı çok severdim. Onunla mutlu bir evliliğimiz vardı. Hamile kalmıştım. Sonra baban annenle tanıştı. Her geçen gün benden uzaklaştı. Sonra bir gün bana gelip boşanmak istediğini ve hayatında biri olduğunu söyledi. Kala kaldım. Yaşadığım üzüntümü, yıkılışımı şöyle özetleyeyim güzel kızım sana. Bu yaşadığım öyle bir travma ki çocuğumu düşürmeme sebep oldu. Eve uğramaz oldu. Aradan geçen günler sonra ailesinin kapısına gittim. Anne ve babasına durumu anlattım. Onlar da bizim eve de gelmiyor kızım diyerek beni uğurladılar. Aradan geçen yirmi günün ardından elime boşanma kağıdı gelmişti ve ilk çıktığımız mahkemede boşandık. Sonrasında babam benim saplantım haline geldi. Ben de onu uzaktan izlettim ve annenle olan birlikteliklerini öğrendim. Ve annenle bir gün buluşup ona yuvamı yıktığını ve bunca şeyi hak edecek ne yaptım diye durumu anlatmam üzerine annen durumdan habersiz olduğunu söyleyip üzgün olduğunu ifade etmişti. Tabi annem babanı azarlamış olacak ki o baban olacak adam kapıma gelip sen ne yaptığını zannediyorsun gibi beni azarlayıp geri gitmişti. Öyle bir bunalıma girmiştim ki yemeden içmeden kesilmiştim. Bu da yetmiyormuş gibi evimizin haciz olması sonucu babam, baban olacak adama gelip borç para istemesi sonucu babama annenle konuşup ikisinin evlenmesine rızamın olduğunu söylemesi ve bunun karşılığında evimizi hacizden kurtaracak parayı borçsuz vereceğini söylemiş.
Ben de babamın ricası üzerine zor da olsa ailemin içinde yaşadığı evi kurtarmak için annenin yanına gidip o pisliğin istediği gibi davrandım. Geldi geçti zaten. Anlaşamıyorduk. Boşanmak istiyorduk. Ben de ondan hırsımı alamadığım için senden çıkardım. Kusura bakma. Benim için artık bitti. Size mutluluklar. O seni seviyor, sen onu sevmişsin. Mutlu olun diyerek ayrıldım. Sonrasındaki zırlamamı unutmuyorum bile. Aradan geçen bir yıl sonra annenle baban evlendi ve annenin hamile olduğunu öğrendiğimde intikam almak için onlara büyü yaptırdım. Ve sonucu biliyorsun. Çıkan yangın sonucu öldüler. Ve ben ölmediğim sürece sana musallat olan taife benimle birlikte yaşayacaklar. Ve bu yaptırdığımız çok güçlü bir kara büyü kızım. Beni affet. Hepsinin suçlusu benim. Sadece beni affetmeni istiyorum diyerek karşımda ağlamaya başladı. Haliyle büyük bir şok yaşıyordum ama işin aslını biliyordum. En azından öğrenmiştim. Seni Allah affetsin ne diyeyim. Peki onlar beni de mi öldürecekler diye sorduğumda bana bir kağıt verdi ve ayağa kalkmamı isteyip beni kapıya kadar getirip yapman gereken kağıtta yazıyor dedi. Ve birden yüzüme kapıyı kapattı. Kapıyı defalarca çağırıp bağırsam da kapıda açmadı. Ama içeride ağlama seslerini duyuyordum. Oradan biraz uzaklaşınca bana verdiği kağıda baktığımda bir adres yazıyordu. Hiç hız kaybetmeden o gün içerisinde bir taksiyle bu adrese gittim. Kapıyı sevimli bir teyze açtı ve buyur demesi üzerine içeri girebilir miyim? Anlatacaklarım uzun. Gel kızım, kimsin? Hayır olsun, geç içeri bakayım demesiyle eve girdim. Kadıncağıza kadının bana anlattıklarını, yaşadıklarımı anlattım. O kadının verdiği kağıtta da adresinin yazılı olduğunu söyledim. Kadın bunca anlatımım üzerine durum anlaşıldı kızım. Abdestimi tazeleyeyim, geliyorum diyerek abdest almaya gitti. Geri geldiğinde bana yere dizlerinin üzerine otur güzel kızım. Üstünü örtü örteceğim ve asla konuşma. Ne yaptığımı sorma. Ben seni bu durumdan Allah'ın izniyle kurtaracağım dedi. Ben de ne cesaretse hiç sesimi çıkarmadan kadının verdiği komutlara aynen uydum. beş on dakika başımda dualar okudu ve sonra üzerimden örtüyü kaldırıp kalk kızım Allah'ın izniyle inşallah diyerek beni kaldırdı. Merakıma yenik düşüp neden böyle bir şey yaptınız diye sordum.
Kızım, sende tasallut vardı. Tasallut ise bir insanın onlara istemeyerek zarar verdiğinde ya da kan bağı taşıyan birinin onlara zarar vermesi sonucu meydana gelir. O kadının dediği gibi kara büyü filan yok sende. Onları rahatsız ettiğin için istemsizce onlar da seni rahatsız etmiş. Kısas hakkı yani. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de buyurmuyor mu Rabbimiz? Ey insanlar ve cinler! Sizlere ancak bana kulluk edin diye yarattım diye. Söylemiyor mu? Biz bu hak kitabı sizin üzerinize rahmet olsun diye indirdik diye. Yani evladım, kısas hakkı biz insanlara özgü değil. Onların da hakkı var. Onlar da belki onları rahatsız ettiğini ifade etmek için seni korkutmuş olabilirler. Ama kara büyü değildir bu. Olsa kaç yazar güzel kızım. Hepimizin sahibi Rabbimiz değil mi? Biz ona sığındıktan sonra gerisi boştur. Sen yedi gün oruç tut, bir de imkanın olursa bir aç aileyi doyur. Ya Rabbim, sen marifet sahibisin. İsteyerek ya da istemeyerek işlediğim günahlarımdan sana sığınırım diye dua et dedi. Yapmasına yapayım teyze ama neden böyle bir şey yapmalıyım dediğimde, kızım konu uzun ama sana kısaca özetleyeyim. Bir gün cinlerin atası Canı Arz Hazreti Süleyman Efendimizle karşılaştığında Süleyman Efendimiz Canı Arz'a sormuş. Biz insanlardan size istemeyerek zarar verenleri hangi hallerde rahatsız edersiniz diye. Canı Arz, ey Süleyman, ikimizin Rabbine andolsun ki bize isteyerek sataşan ve onlarla iş yapmamızı isteyenlere musallat olur. Bize istemsizce zarar verenlere de onları korkutarak ders veririz. Süleyman Efendimiz, peki sizinle işbirliği yapanların bir kurtuluşu var mıdır sorusu üzerine, ey Süleyman, Rabbimize hamdolsun ki her kim bizlerden kötülerle iş yapar, ahirette ve bu dünyada onlara bir rızık yoktur. Allah'ın ve meleklerin laneti onların üzerine olur. Ta ki Rabbimiz onlara tövbeyi nasip edene kadar. Süleyman Efendimiz, peki ya size istemeyerek zarar verenlerin kurtuluşu var mıdır deyince, ey Süleyman, biz onları korkutarak ders veririz. Ama olur da senin gibi yedi gün Rabbimizin rızasını gözetip oruç tutar ve ondan medet isterse ona davranışımızı son veririz. İşte durum bu güzel kızım diyerek güzelce özetledi. Ve o günden sonra hayatım öyle bir değişti ki kardeşim. O teyzeden öğrendiğim gibi her kim Rabbime sığınır ve ona kulluk ederse bütün belalar defoluyormuş. Benim yaşanmışlığım bu. Seslendirip seslendirmemek sana kalmış. Rabbime emanet ol.
Ben gecenin şahidi. Dinleme nezaketi gösterdiğiniz için Rabbim razı olsun. Başka bir yaşanmışlıkta görüşmek dileğiyle. Değerli görüşlerinizi ve fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.